Kalabalık bir aile grubuyla birlikte Alaçatı'da gezinti yaparken soluğu bir dondurmacıda aldılar ve dondurmacıda yarım saat kadar oturarak dondurma yediler. Seda Sayan'ın yeni sevgilisiyle yan yana oturduğu yerde külahtan büyük bir iştahla dondurma yemesi dikkat çekiyordu.
Magnum'un bu yılki hediyesi Porsche. Çubuklardaki şifre sizi ona ulaştıracak. Üstelik ondan bir değil, iki tane var. Şifreyi yirmi dokuz doksan ikiye veya magnum nokta com nokta tr'den gönderin, çekilişe katılın. Magnum. Magnum'la her keşif yepyeni bir haz. Üstelik bu hazın bir de ödülü var. Çubuklar sizi o ödüle ulaştıracak. İşte karşınızda bu yılın nefes kesen hediyesi Maserati. Hem de bir değil, iki tane. Çubuklardaki şifreyi yirmi dokuz doksan ikiye veya magnum nokta com nokta tr'den gönderin, çekilişe katılın. Bu iki Maserati'den biri sizin olsun. Magnum.
Tabii ki sahneye adım attığım gün süperstar olmadım. Bazen çocuk oldum, bazense amatör oldum. Sıra dışı oldum, sıradan oldum. Gün geldi sonuncu oldum. Ama ne olursa olsun ben hep olmak istediğim Ajda oldum. Kim ne derse desin, bunca yıldır sadece içimdeki hazzın sesini duydum. İşte bu yüzden zamansız oldum. Bakın Magnum kadını bile oldum. <laughs>
Magnum'dan dünyada bir ilk. Kadifemsi Magnum dondurması yeni keşfedilen Ruby çikolatasıyla buluştu. Lezzetini doğal Ruby kakao çekirdeklerinden alan yepyeni Ruby çikolatasıyla Magnum Yakut'u keşfedin. Bu eşsiz hazzı keşfet. Magnum, haz peşindeysen. Magnum Mini. Senin hazanın.
Haz peşindeysen kır. Magnum Crack. Magnum'un en yenisi.
Yeni Magnum Cherry Cherry. Beyaz çikolatalı dondurma, enfes vişne sosu ve yüzde yüz Magnum çikolatası. Hazzı ciddiye al. Magnum, haz peşindeysen. Eve gelmenin hazzı artık bir başka. Yeni Magnum Cherry Cherry şimdi mini boyunda. Beyaz çikolatalı dondurma, enfes vişne sosu ve yüzde yüz Magnum çikolatası. Yeni Magnum Mini Cherry Cherry ve badem ile hazzı ciddiye al.
I need no roses, I need no letters, I need no love songs, I need somebody like you. I can feel it in my soul, you can feel it through my heart. I don't want to let it go, no, no. Just trust me, I think you're ready. Follow me tonight. I need no roses, no letters, I need no love.
Magnum Badem. Yüksek kaliteli vanilya lezzeti, kıtır bademler ve yüzde yüz Magnum çikolatası ustalıkla bir araya getirildi.
I need somebody like you.
Hazzı ciddiye al. Magnum, haz peşindeysen.
Bu kış eve gelmenin hazzı yine bir başka. Magnum Mini Kış Serisi Tahin. Yoğun tahinli dondurma, Antep fıstıkları ve Magnum çikolatasının mükemmel birleşimi. Magnum Mini Kış Serisi Tahin. Hazzı dilediğin anda.
Hazzın koyu tonlarını sevenler için yüzde yetmiş kakaodan Magnum Bitter çikolatası ve enfes çikolatalı dondurmasıyla yeni Magnum Dark Bitter. Hazzın en koyu tonu. Magnum Dark Bitter şimdi mini boyunda. Hazzın en koyu tonu. İçindeki seni serbest bırak. Yeni Magnum Double Bal Badem'le daha fazlasına cüret et. Magnum Double'la içindeki seni serbest bırak.